Havaların ısınmasıyla birlikte kardeşlerimiz serinlemek istiyor. Dolayısıyla geçen gün, dün, evvelsi günü çok şiddetli bir fırtına vardı, rüzgar vardı. Burada bir din görevlimiz olarak burada üç canın kurtulmasına sebep olmuşsunuz. Ben sizi tebrik ediyorum. Canınızı tehlikeye atarak o kardeşlerimizi kurtarmışsınız. Ben hem o rahmeti Rahman'a kavuşana başsağlığı dilemek, diğerlerine de geçmiş olsun demek üzere geldim. Siz de burada bu camide görevlisiniz. Olay nasıl oldu değerli hocam? Tebrik ediyorum. Allah'ım sizden razı olsun.
Teşekkür ediyorum hocam. Çarşamba günü saat 14 sularında rüzgarlı olması dolayısıyla tehlikeli olacağını fark ederek çocuğumu kendim getirdim. Bir tane arabanın sahil dışında durduğunu gördüm. Biz de peşinde durduk. Orası halk plajı, buradan görünüyor. Çarşı başı. Halk plajı da değil de çarşı başına şeye ait. Orada baktık 6 kişi yüzüyor. Biz dedik onların yanında serinlenelim. Geldik, ben girdim, çocuklar kumda, kumsalda şey yapıyordu. Deniz biraz tehlikeliydi. Çocukları fazla şeye atmadan, riske atmadan, riske etmeden kendim yüzüyordum. Daha sonra o 6 kişilik grup aşırı...
Nerede girdiler?
Tam olarak o karşıda görünen çadırların olduğu bölümde girdiler. Aşırı dalga vardı. 1 metre, 2 metreye yakın dalgalar vardı.
Buralarda akıntı
Akıntı da var, akıntı da var. Hatta ben onu hissettim. Biz çocukluğumuzdan beri burada denize girdiğimiz için buraların şeyini biliyorum. Ben biliyorum şahsım olarak. Ama o aileler sanırım üçü misafir, Afyon'dan gelmişler. İkisi de Vakfıkebirli. Doktor eşi ve çocukları. Onlar pek tecrübeli değildiler bu konuda. T tarafına, T diyoruz bu dalga kıran tarafında orada yüzüyorlar. Bunlar aşırı dalga olduğu için alttan akıntı var. Dalgaya karşı yüzmek, hani zıplıyorsun havaya, dalga, dalga alttan geçiyor öyle. Büyük dalga geliyor, alttan geçiyor. Bunlar her zıplamada yarım metre bunları dalga, akıntı T'ye doğru sürükledi.
İçeriye doğru.
İçeriye doğru. T'nin o tarafta olan o dalga kıranın hemen kenarı şey, çukur. Orayı ben eskiden beri biliyorum. Hatta söyledim, benim yengem orada boğuluyordu, kurtardım. 10 yıldır daha denize ayak basmıyor.
Orası şöyle çukur.
Evet.
Bir kere de ayakları 6 kişinin de çukura şey yapınca, su seviyesi yükselince bunlar telaşlandı. Dalga da var. Boğulma tehlikesi geçirdiler. İçlerinden 9 yaşındaki çocuk abi amca annemi kurtar diye bağırdı. Ben de kendi çocuklarım kenarda baktım emin yerde.
Kenar yapalım.
Hemen çocuğa müdahale ettim. Yüzerek yanına gidip elimi uzattım, tuttum, çektim çocuğu. Çünkü tehlikeli. Herkes oraya yüzerek gitme durumu olmayabilir, gidemez. Çocuğu kurtardım. Yüzerek kenara getirdim. Daha sonra kız kardeşi, 15-16 yaşlarında kız kardeşi bağırdı. O da feryat etti. Annemi bir kurtarır mısın? Boğuluyor.
Hem de suyu diyorlar.
Tabii ki dalga aşırı suda yutuyorlar.
Dalga.
Kız çocuğunu dışarı çıkardık. Daha sonra benim çocuğum ve arkadaşı koşarak bir işletme sahibi var burada, Saklı Cennet. Bu arkadaşımın babası ve arkadaşım işletiyor burayı.
Tolga.
Evet, Tolga Bey. Tolga Bey'in şeyine, malikanesine geliyorlar. İşletmeye. Burada can simidi falan bunlara haber veriyorlar. Sağ olsun bunlar da akıntı bir tane de çocuğu şu açıklara sürüklüyor. Buradan hem bunların bir kısmı kayıkla beraber akıntının sürüklediği çocuğu çıkartıyor. Biz de can simitiyle beraber iki kişi daha denizde vardı. Üç kişi, biri kayıp.
Evet. Evet.
Onu ben göremedim.
Evet.
İki kişi, özellikle çocukların annesi, çocuklar annemi kurtarın diye feryat ediyordular.
Evet.
Dedim ki çocukların annesini ilk etapta kurtaralım. Diğer adam 50 yaşlarında, 55 yaşlarında adam sırt üstü yatıyordu. Dedim ki bunun nefes alma olayı var. Bu yaşayabilir ama kadın yüzü koyun yatıyor. Dedim ki ilk etapta ben kadını kurtarayım. Can simiti de olunca bir cesaret falan da geliyor. Yoksa can simiti olmazsa bizim o dalgayla beraber kadını kurtarmamız veya yüzerek onu almamız çok zordu. Sonra Tolga Bey'in babası Abdül Bey geldi. Sağ olsun can simitiyle beraber o sırt üstü yatan adama müdahale ettiler onlar. Ben açıktaki kadına müdahale ettim. Can simitiyle beraber yanına vardığımda yüzü koyun böyle yatıyordu. Ondan sonra saçından tutup kaldırdım. Baktım hafif bir morarma şey var.
Su yutmuş tabii.
Su yutmuş. Can simitine başını şöyle çene altından koydum. Saçıyla beraber simiti sıkıştırıp yüzerek kenara çıktık. Olay bundan ibaret. O ara Abdül Bey de o vatandaşı, o kadının abisini, abisiydi sanırım, abisini çıkardı.
Allah
Kayık da bu açıklardaki çocuğu aldı. Bir kişi kayıp, biz onu görmedik. O da herhalde şeyi bulundu.
bulundu. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Nur içinde yatsın. Başsağlığı diliyoruz.
Amin. Amin.
Bir Cami görevlimiz, din gönüllüsü görevlimiz olarak seninle bu fedakar davranışından dolayı gurur duydum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Arkadaşlar olarak gerçekten dalgada yüzmek, öyle adam kurtarmak kolay değil.
Değil.
Tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Allah senden razı olsun. Kardeşlerimize yardımcı olmuşsunuz. Allah rahmet eylesin. Cenab-ı Hak bizleri daha büyük felaketlerden, acılardan muhafaza eylesin. İşte bugün de 3 tane kardeşimizin cenazesi vardı.
Evet.
Trafik kazası.
Evet.
Onları defnettik. Şimdi geliyoruz, oradan geliyoruz. Burada da böyle bir şey olunca sizinle karşılaştık. Allah felaketlerden bizleri muhafaza eylesin.
Amin. Amin.